Bugün çocukluğumla buluştum. Biraz zor oldu ama başardım. Ee, o tam zamanında geldi. <laughs> Ben cesaretimi toplamaya çalışırken biraz geç kaldım. O çantasından lor peynirli ve maydanozlu sandviçini çıkardı. Ben de hamburger söyledim. Beslenmene dikkat etmiyorsun, hastalığın düzeldi mi diye sordu. Bilmiyorum dedim. Sonra annemin çok kızacağını söyledi. Artık annemin olmadığını söyledi. Ay çok zormuş ya. <clears throat> Hmm. Kala kaldı. Sonra bir anda ağlamaya başladı. Hani hiç gitmeyecekti dedi. İsteyerek gitmedi zaten dedim. Sonra babama olan nefretimin devam edip etmediğini sordu. Ben de öfkelerimi artık özgür bıraktığımı söyledim. Hayatta yalnız kalmaktan hep çok korkardın. Hala korkuyor musun diye sordu. Ben de mecbur kalınca alışıyorsun dedim. Sonra bir anda erkeklere sövmeye başladı. Erkekler terk eder, yalan söyler. Onlara güvenmiyorsun değil mi dedi. Ben de evlenmek üzere olduğum birinin olduğunu söyledim. Çok şaşırdı. Biraz da kızdı. Hayatta her ihtimali düşünerek yaşamayı öğrendiğimi söyledim. Biraz olsun rahatladı. Olmak istediğim şeyi olabildim mi diye sordu. Ben de annemden sonra hayallerimi ertelemek zorunda kaldığımı ve sadece çalışmak zorunda olduğumu söyledim. Üzüldü. Sonra onu hiç gülümsetemediğim için ben de bir anda ağlamaya başladım. Sonra sarıldık, beraber ağladık. Sorumlulukların ve çocuk olamamanın onu çok yorduğunu söyledi.
Ben de otuz yaşımda olsam da o çocuğu yaşatmaya çalıştığımı. Çok mutlu oldu. Bir anda cıvıl cıvıl kahkahasını attı. Sonunda onu güldürmeyi başarmıştım. Her zaman böyle küçük şeylerle gülebilirdi zaten. Hiç değişmemiş.